Kıvrımlı kese bir örnek daha yapacağız. Şimdi şuraya bir çizim. Şöyle. Okey. Ölçüsü önemli değil. Onayladım. Ve bir tane de şu yüzeye spline çizeceğim. O da şöyle, şöyle ve şöyle. Okey. Bakayım. Ha, bunların ucunu çakıştırmayı unuttuk. Uç noktayı seçtim ve Shift C T R tuşuna basıp şu dikdörtgenin merkezini seçiyorum ve burayla çakışık yapıyorum. Tamam. Şöyle bir şey. Şimdi gelip bir tane de çizgi seçiyorum. Ç çizgi çiziyorum. Şöyle düz. Okey. Ama şunun ucuyla şu karenin kenarı birbirine del olacak. Yani aslında bir nevi çakışık olacak. Onayladım. Şey, ee, muhtemelen hata verecek şimdi. Bir saniye anlarız. Hata verecek, hata verecek. Kıvrımlı kes. Profil bu. Yolda bu. Onayla. Onayla. Kesti. Güzel. Tamam. Düzenleye gel. Şu kılavuz eğrileri kısmına gel. Şurayı seç ve şu çizgiyi seç. Bakın seçemiyorum bile. Görüyor musunuz? Çünkü ikisi aynı düzlemde çizildi. O yüzden. Hemen bunun e, çizimini düzenleyelim. Şurayı açıyorum. Şu çizimi düzenlemem lazım. Yani şu çizgiyi işin içinden çıkarmam lazım. Çünkü bu spline'la bunu aynı düzlemde çizdim. O yüzden hata alıyorum. Farklı düzlemlerde çizilmesi gerekiyor. Ve dolayısıyla ben ben şunu silip komple yeniden gireceğiz. Tamam. Bir tane şuraya. Hatta şöyle çakışık yapayım. Ve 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 bunu da dik yapayım. Ve onay. Şimdi tamam. Şimdi kıvrımlı kes. Pro hop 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 geri seç.
Profil bu. Yol bu. Ve kılavuz eğrisi de bu. Onay. Gördünüz mü aradaki fark? Bakın kılavuz eğri varken bu kenar dümdüz çıkıyor ve sadece dışta kalan şey, sağ tarafta kalan yeri kıvrımlı kesiyor. Ama gelip e, kılavuz eğrilerini silersem eğer ve onaylarsam bu şekilde hem dışı hem de içe doğru kıvrımlı kesmiş oluyorum. Düzenleyelim. İşin içine bunu dahil edelim. Yarın bir gün mutlaka işinize yarar. Bilin en azından ne işe yaradığını. Onayladım ve bu şekilde kalsın dedim. Hazır bundayken bir güzel özellik daha göstereyim size. Şunu kaldırayım. Okey. Burada seçenekler var ve buradan diyeceğim ki ben e, yolu takip et ve şuradan kıvrılma değerini belirt ve devirler. Aynı şeydeki gibi e, tabii ön izlemeyi gösterdiğim şuradan. Eğer katı gövdemiz ve çizimimiz eğer buna müsaade etmezse de biraz şey yapar, e, bilgisayarı yorabilir. Onu da söyleyeyim. Çok da fazla abartmayalım aslında. Biz bunu iki devir diyelim bari de şöyle daha iyi görelim. Şekilde gördüğümüz gibi bakın ve onayladığım zaman şu şekilde bir görünüm elde ediyorum. Görüyor musunuz? Yani bir hamurmuş da birisi gelmiş parmaklamış gibi. Sonra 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 bunu devirlerle olduğu gibi derece olarak da bükebilirsiniz. Örneğin kırk beş derece. Gördünüz mü? Bakın şöyle tersine çevir. Onayla. Şekil bu. Peki. Kaydettim ve kapattım. Bir sonraki videoda başka bir konuya geçeceğiz. Diğer özellikleri anlatmadım bu arada. Çünkü diğerleriyle tamamen aynı mantık. Biraz e, kurcalayın siz de. Neyse, görüşmek üzere.